Aa, zile basıyorlar. Biri gelmiş. Abiler okuldan gelmiş. Gel kapıyı açalım annem. Koş koş koş. Kim gelmiş?
Koş koş koş.
Yusuf. Aa, Yusuf da gelmiş.
Bir dakika, bir dakika.
Sürpriz. Fatih Selim gelmiş.
Babası da gelmiş, babası da.
Babası gelmiş. Herkes gelmiş. Ay babası markete mi gitmiş?
Evet.
Yusuf hoş geldin teyzeciğim.
Hoş bulduk.
Ya biz seni bekliyorduk bugün, sen mi geldin?
Gel gel gel.
Sana bir sürprizimiz var Yusuf.
Evet. Yusuf, Yusuf gel.
Bak bizim burada neyimiz var? Ya oley, top havuzumuz var bizim.
Gel gel gel.
Bakın. Ay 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 ay, Yusuf da geldi.
Bu bizim değil miydi?
Hep beraber top havuzuyla oynayacaklar.
Bize de var. Aa,
Ne teyze?
şu arabadan bize de vardı.
Var mıydı?
Evet.
Yusuf'larda da varmış bu arabadan daha önce. Oley! Top havuzuna girdi çocuklar okuldan gelir gelmez. Çok eğlenceli. Yusuf abisi gelmiş, Fatih Selim gelmiş. Eğlenceli bir top havuzu günü yapacağız bugün. Belki biraz sonra ben bu topların içerisine bir şeyler saklarım, sürpriz. Yavuz Emre şaşırdı. Abileri gelince çok fazla mutlu oldu. Toplarla oynayalım abicim. Hep beraber oynayalım. Hadi hep birlikte top oynayalım.
Yavuz Emre sarı top hadi. Sarı topa.
Hani sarı top nerede Yavuz Emre? Göster sarı topu bize.
Sarı top. Yusuf abine sarı top ver.
Yavuz Emre artık renkleri öğrendi çocuklar.
Sarıyı biliyor mu?
Tabii.
Sarıyı, kırmızı, sarı, kırmızıyı verir.
Bana sarı top ver.
Hep kırmızıyı veriyor. Hani sarı nerede anneciğim sarı?
Bana sarı ver. Bana sarı ver.
Sarı. Aferin. Alkış. Alkışla abisi onu şimdi. Şimdi de mavi top ver.
Mavi ver. Mavi.
Hani mavi?
Mavi.
Biliyor aslında benim oğlum.
Mavi.
Mavi top verdi. Alkış. Hadi şimdi de yeşil top versin Yavuz Emre.
Hadi yeşil. Kırmızı top ver. Kırmızı top ver.
Kırmızı diyor abin. Kırmızı.
Kırmızı.
Aferin. Alkış.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Hani yeşil? Yeşil.
Yeşil.
Ver yeşil topu anneciğim.
Fatih Selim'i ver.
Hayır, mavi o mavi. Yeşili ver anneciğim.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Bak yeşil. Ah, al yeşil top.
Fatih Selim'i ver.
Aferin sana. Ne güzel top havuzumuz değil mi Yusuf? Biz de seni bekliyorduk top havuzunda oynamak için. Bak mavi diyor, mavi.
Evet, mavi.
Yavuz Emre renkleri öğrendi çocuklar.
Beni saklayın.
Hadi ya Fatih Selim'i saklayalım. Bir de Yusuf'u mu saklasak? İkiniz birden saklayabilir miyiz acaba?
Evet, saklasam bana gelir zaman.
Saklanın içine girin bakalım. Gir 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 içine, saklan saklan saklan. Hadi. Bakalım kendi kendilerine saklanabilecekler mi?
İkisi de çok kocaman canım, nasıl saklanacak bunlar ya? Saklanamazlar ki. <laughs> Görünüyorlar. Hiçbir şekilde ihtimal yok. İkisi birden saklanamaz, ben size söyleyeyim. Toplar altta ezildi arkadaşlar. Yusuf'la Fatih Selim topları ezdi şu anda. <laughs> Birazcık kaybolmuş olabilirler. Elleri, bacakları. Aa, göbüşü görünüyor Yusuf'un. Dur ben şuradan biraz top atayım. Ben de kapatayım onu, kaybedeyim biraz. Hadi kapatıyoruz, kapatıyoruz. Yusuf'un çok az bir yeri kaldı kaybolması için. Sonra nasıl bulacağız sizi? Ha? <laughs> Nasıl bulacağız?
Yavuz Emre de atıyor.
Yavuz Emre kapat anneciğim onları, kapat.
Ben de top atayım ben de.
Hadi. Hadi kapat. Evet, Yusuf neredeyse kayboldu çocuklar. Görebiliyor musunuz Yusuf'u?
Beni?
Fatih Selim'i hiç göremiyorum ama sadece burnunu görüyorum. <laughs> Burnu görünüyor Fatih Selim'in. Yusuf'un da birazcık ayağı görünüyor. Ta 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 tam diye çıkacaklar. Bak 1, 2, 3. Oley! <laughs> Çok tatlısınız ya.
Çok rahat.
Bugün okulda neler yapmışlar bu çocuklar? Ne yapmışlar bize bir anlatsınlar.
Limon suyu çıktık.
Biz de burada Lego oynuyorduk siz gelmeden önce, biliyor musunuz?
Lego!
Lego, evet. Aa, Lego oynamak istiyormuş.
Lego, Lego, Lego.
Legolar varmış değil mi babacığım?
Onlar da Lego oynamak istiyormuş çocuklar. Hadi gelin kule yapalım.
Bak ben havuzda kaldım. Olmaz ki, ben top havuzunda kaldım.
Kule yapalım, gel gel. Ay bana kaldı. İyi ki gittiler.
O mavi.
Bütün toplar bana kaldı.
Lacivert.
<laughs> Ama duramadı, o da onların peşinden gidiyor.
Lacivert o. Baksana o topun içerisinde farklıyı buldu.
Çocuklar bakın burada biz Yavuz Emre ile kule yapıyorduk biraz önce.
Hani birleştirir.
Şimdi de Fatih Selim'le Yusuf kule yapmaya başladılar. Onlar da kule yapmayı çok seviyorlar. Çünkü Yusuf'la Fatih Selim bir Lego canavarı. Bir Lego'yu Fatih Selim bir günde bir kutu Lego'yu yapabiliyor. O kadar çok uğraşıyor onlarla, başarıyor. Yusuf da aynı şekilde. Ona bir de yeni bir oyuncak almışlar. Neydi o Yusuf? Onun adı?
Great Rocks.
Nasıl güzel bir şey, çok enteresan. Bir gün onu getir de hep birlikte yapalım, olur mu?
Bak şarjör değiştirme şeyi bak.
Aha, ne yaptı?
Baksana.
2 saniyede yeni bir oyuncak keşfetti Yusuf.
Bak silah.
Çocuklar gördünüz mü?
Bak şöyle.
Bu lacivert.
Şimdi ben size ne yemek yapayım? Pizza yapayım mı size?
Evet.
Yaşasın pizza zamanı. Alkışlıyor Yavuz Emre de.
Alkışlıyor. <laughs>
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın
Şarjör değiştiriyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay Yusuf, Fatih Selim bay bay.
Görüşürüz.